Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Fatır Suresi otuz bir ile kırk beş ayet Bölüm üç. Bismillahirrahmanirrahim. otuz beş Fatır otuz bir. Sana vahyettiğimiz kitap, kendinden öncekini, semavi kitapları, doğrulayıcı olarak gelen gerçektir. Allah, kullarının her halinden haberdardır, görendir. otuz iki. Sonra kitabı, kullarımız arasından seçtiklerimize verdik. Onlardan, insanlardan, kimi kendisine zulmeder, kimi ortadadır, kimi de Allah'ın izniyle hayırlarda öne geçmek için yarışır. İşte büyük fazilet budur. otuz üç. Onların mükafatı, içine girecekleri A D N cennetleridir. Orada altın bilezikler ve incilerle süslenirler. Orada giyecekleri elbiseleri de ipektir. otuz dört. Cennette şöyle derler, bizden tasayı gideren Allah'a hamdolsun. Doğrusu Rabbimiz çok bağışlayan, çok nimet verendir. otuz beş. O, Rab, ki lütfuyla bizi asıl oturulacak yurda, cennete, yerleştirdi. Artık orada bize ne bir yorgunluk dokunacak ne de orada bize bir usanç gelecektir. otuz altı.
Bu, onların haktan uzaklaşmalarından başka bir şeyi arttırmadı. kırk üç. Çünkü onlar yeryüzünde büyüklük taslıyor ve kötü tuzaklar kuruyorlardı. Halbuki kişi kazdığı kuyuya kendi düşer. Onlar öncekilerin kanunundan, onlara uygulanandan, başkasını mı bekliyorlar? Allah'ın kanununda asla bir değişme bulamazsın, Allah'ın kanununda kesinlikle bir sapma da bulamazsın. kırk dört. Bunlar yeryüzünde gezip de kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görmediler mi? Halbuki onlar, bunlardan daha güçlü idiler. Ne göklerde ne de yerde Allah'ı aciz bırakacak bir güç vardır. O, bilendir, güçlüdür. kırk beş. Eğer Allah, yaptıkları yüzünden insanları hemen cezalandırsaydı, yeryüzünde hiçbir canlı yaratık bırakmazdı. Fakat Allah, onları belirtilmiş bir süreye kadar erteliyor. Vakitleri gelince, gerekeni yapar. Kuşkusuz Allah, kullarını görmektedir. Amin. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.